Çukur yeni bölümden ön izleme.
Çukur'un en aksiyonlu sahnesi olacak dediğimiz kısım Yamaç ve Maskeli'nin kavgası olacak. Bu kavga hem uzun sürecek hem de bu zamana kadar ki Yamaç'ın en zorlanacağı ve en darbeli dövüş olacak. Evet dostlarım, sonunda Yamaç Maskeli'nin işini bitiriyor. Bu bölümde diziden ayrılacak. Maskeli'nin de Emmi'yi kaçırıp amcaya teslim edeceğini ve amcanın da Emmi'yi öldüreceğini söyleyelim. Fakat Emmi'nin yazdığı mektup şu anda Aliço'da olduğundan Emmi ölse bile gerçekler yine de ortaya çıkacak. Akın yoğun bakımdayken Efsun'un ona yaptığı konuşma sayesinde Akın iyileşmişti ve ölümden kurtulmuştu. Onun aynısını Efsun da Yasmin'e yapacak. Yine Efsun sayesinde Yasmin de ölmeyecek. Daha fazla birçok spoilerları ve detaylı analizleri kanalımızda paylaşacağım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz dostlarım. Şu anda ana konumuz olan Mahsun'a da geçelim. Alev Alev dizisi final yaptığından Berkay Ateş şu anda Çukur'da oynamak için müsait durumda. Zaten Çukur'dan giderken de geri döneceği belliydi. Önümüzdeki iki bölüm içerisinde gelmesi bekleniyor. Geldikten sonra tabii ki Yamaçların tarafına geçip onlara amca karşısında destek sağlayacak.